Merhaba arkadaşlar. Evet, tam iki yıl sonra bu kanaldayım. Herhalde iki yıl oldu. Hatırlamıyorum kaç yıl olduğunu. iki üç yıl olmuştur. Ee, geri döndüm. Garip bir açıklama videosu ama bilmiyorum, bunu şu anda gecenin birinde çektiğim için olabilir. Sessiz konuşuyorum. Ee, arkadaşlar e, nasıl desem, artık bu kanala devam edeceğim. E, Toksa diye bir kanal, Toksa adında bir kanalım var. E, onu da açıklama kısmından gidebilirsiniz. E, artık buraya video atacağım çünkü izlenme sayısı oldukça yüksek şu anda bu kanalda. Hatırlamıyorum, bayağı bir izlenmesi var çünkü eski videolarım, iki bin on altıdaki videolarım bayağı bir izlendi. Onlar var. Onun için bu kanalı bırakmak istemiyorum. İlk kanalım bu, ondan. Buradan devam edeceğim. Bu arada kanalın isminin ne olduğunu, kanalın isminin ne olacağını yazabilirsiniz. Şey yapacağım. Kanala gelin, tartışma bir dakika göstereceğim. Açmaya uğraşıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, buldum. Ee, orada arkadaşlar demeye bırakacağım. Buradan tartışma yazıyor burada, görüyorsunuz. Buraya geleceksiniz. Yazacaksınız. Şöyle göstereyim. Yazacaksınız. Oraya yazacaksınız isminin ne olacağını veya Instagram'ın D M'den de atabilirsiniz. Yine açıklama bırakacağım onu. Bu kadar. Açıklama videosu yapmak isterim çünkü uzun zamandır yokum. Bakayım ne kadar da yokum. İki sene falan diyorum da. Evet, en son videom arkadaşlar geçen sene atmışım. Aslında geçen sene de iki bin on sekizde attım ama YouTube iki bin on dokuz diye yapıyor bu arada. Bu arada karantinada olduğumuz için video çekeceğim. Karantina olmasını çekmeyecektim. Çünkü üşengeçim. Evet. E, <laughs> evet geri döndüm, önemli duyurular diye video atmışım. O geri dönmemiştim. Çok fenayım. E, dediğim gibi artık bu video kanala video gelecek, şarkı kanalım da aşağıda. Bu kadar. Dediğim gibi yazabilirsiniz ismini artık ne yapabilirim. Domates Man çok kötü bir isim bence. O zaman görüşürüz. Bye bye.